Yaşar Makine. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında imalat sektöründe faaliyetlerine başlayan Yaşar Makine, altmış bin metrekare kapalı alan, doksan bin metrekare açık alandaki üretim tesislerinde üç yüz elli tecrübeli çalışanıyla hizmet veren sektörlerinde öncü bir isim. Firma, araçüstü ekipmanları, tahıl taşıma, tahıl kurutma makineleri, parboil, kazan sistemleri ve renk ayırıcı makine imalatları alanında faaliyet göstermekte. Yaşar Makine bugün Karadeniz'in yükselen sanayi şehri Samsun'un önde gelen ihracat firmalarından biri olmanın gururunu da yaşıyor. Müşterilerine ticari konularda her türlü çözümü sunan Yaşar Makine, başta Asya, Avrupa, Latin Amerika, Orta Doğu, Amerika kıtası ve Afrika olmak üzere dünyanın yetmiş beş ülkesine yaklaşık iki binden fazla müşterisine ürün tedarik edebilmektedir. Yaşar Makine Metal, kurulduğu günden bu yana ürettiği makinelerde sağlam gövde yapısı, seri çalışma ve birçok farklı teknik özelliğiyle ileri teknolojiye sahip makine çeşitliliğinde sektörün öncülerinden biridir. Uzman kadrosu ile müşteri memnuniyetini ön planda tutmayı başaran Yaşar Makine, ürün ve sistem kalitesini kalite belgeleriyle de ortaya koymaktadır. Yaşar Makine Metal Genel Müdürü Seyit Ahmet Polatcan, dedesinin kurduğu şirketleri hakkında öncelikle şu bilgileri vermekte.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Yaşar Makine kuruldu. Yaşar dedemin adından geliyor. İlk olarak pirinç işleme makineleri, fındık işleme makineleri imalatıyla bu işe başladık. Daha sonrasında araçüstü ekipmanlar, taşıyıcı ekipmanlar ve silo ekipmanları, hangar ekipmanları imalatına devam ettik.
Samsun Toybelen mevkiinde bulunan tesislerine iki sene önce geçtiklerini söyleyen Polatcan, yeni tesisleri hakkında ise şu bilgileri bizlerle paylaşıyor.
Şu anki tesisimiz altmış bin metrekare kapalı alana, doksan bin metrekare açık alana sahip. Toplamda üç yüz elli çalışanımız var. iki bin yirmi beşe kadar bunu beş yüz ve bin arasında çalışana çıkartmak istiyoruz.
Yaptıkları işler hakkında bilgi veren Seyit Ahmet Polatcan, ülke ekonomisine ihracat boyutunda katkı sağladıklarını da belirterek sözlerine şöyle devam ediyor.
Yaklaşık yetmiş beş ülkeye ihracat yapıyoruz. Ee, firmamızın cirosunun yüzde doksanı, yüzde seksen beşi ihracattır. yetmiş beş ülkeye bunun ihracatını gerçekleştirdikten sonra kurulumuna da kendi firmamızdan, kendi, kendi bünyemizden personellerimizi, iş arkadaşlarımızı gönderiyoruz. Ve orada kurulumu gerçekleştirdikten sonra anahtar teslim şekilde müşteriye teslim ediyoruz.
Pandemi döneminde birçok şirket küçülmeye giderken kendilerinin ise en yüksek satışını gerçekleştirdiklerinin altını çizen Polatcan, bunu nasıl gerçekleştirdiklerini şöyle açıkladı.
Pandemi döneminde herkes tahıl stoklamaya girdi. Pandemiden etkilenen tüm insanlar evinde pirinç, fındık, fıstık, mercimek, makarna, her türlü alabildiği tüm ürünü alıp stoklamaya girdi ve tüketimlerini arttırdılar. Bundan dolayı pirinç makinelerinin kullanımı da arttı. Tabii ki bizim de satışlarımız arttığı için biz de pandemi sürecinde biz ikinci fabrikayı açtık. Kapasitemizi ikiye katladık, satışımızı dörde katladık.
Yaşar Makine'nin bir aile şirketi olduğunu belirten Polatcan, başarıya aile fertlerinin birbirlerine olan bağlılığıyla ulaştıklarını vurguladı.
Biz bir aileyiz. Ee, şöyle bakıyoruz. Herkesin bir hedefi olmalı. Herkesin bir yolda koşması gerekir. Bu hedefi koyduktan sonra ulaşması için e, gerekli tüm çalışmayı göstersin, azmi göstersin. E, Azmin ve çalışmanın önünden hiç kimse e, geçemeyeceğini düşünüyorum. Her türlü başarılı olabileceğini düşünüyorum. Herkese selam ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Yaşar Makine, hem Samsun'un hem Türkiye'nin gururu.